Herkese uzun bir zaman sonra yeniden merhaba. Bu videomda sizlere keten bir kumaştan gömlek yapımını göstereceğim. İlk defa yaka yapımını denedim. Nasıl olduğunu bilmiyordum. 1 liraya bir kumaş almıştım. Keten bir kumaş, ince, yazlık bir kumaştı. Büyük olduğu için gömlek deneyeyim dedim. Yakalı gömlek. Kumaşımın gördüğünüz gibi bir parçasında böyle bir özür var. Orayı makasla kesip alacağım. Ama sonradan kolu için ya da yakası için orayı kullanacağım. Evet, kumaşımı 1 TL'ye aldım. Bakalım 1 TL'ye gömlek deneyeceğiz bu sefer. Kumaşımı 4'e katlıyorum. Kumaşım buruşuk ama diktikten sonra ütüleyeceğim. Kusuruma bakmayın şimdilik. Kumaşımı önce 2'ye sonra tekrar 2'ye katlayıp yani 4'e katlıyorum. Örnek bir tane gömleğimi 2'ye katlayıp katı kat yerine gelecek şekilde yerleştiriyorum. Boyunu uzun yapabilmem pek mümkün değil çünkü kumaşın olanı bu zaten. O yüzden biraz kısa olacak. Düzeltmelerimi yaptıktan sonra çiziyorum. Olabildiğince maksimum çizmeye gayret gösteriyorum çünkü zaten kumaş küçük. Daha da küçültmeyeceğim o yüzden. Evet, şimdi kesiyorum. Ya hiç dikiş payı bırakmadım. Çünkü olabildiğince zaten büyük kesmeye çalışıyorum kumaşımı yetirmek için. Ama siz tabii ki pay bırakabilirsiniz. Bırakın da yani. Kalan kısımda 4'e katladım yine. Kat yerini kolumun üst tarafına gelecek şekilde. Gördüğünüz gibi bu yarım bir kol olacak. Kolunu lastikli yapmaya karar verdim. Yarım kollu. Kolumu yerleştiriyorum. Kolunu şu an çiziyorum. Lastik kol yapacağım için düz indim aşağıya doğru. Daraltarak inmedim. Çünkü bol olması gerekiyor.
İkiye katladığım için altı birleşik oldu. Altını da keseceğim o yüzden. Kumaşınızı nasıl avantajınıza çevirecekseniz o şekilde kesmenizi tavsiye ediyorum. Yani ben tasarruf ediyorum kumaştan. O yüzden olabildiğince her detayını kullanmaya çalışıyorum. Şimdi kumaşımı kestiğim parçanın omuz kısımlarını diktim. Açtığımda kolunu yerleştiriyorum. Kolda öne gelen yeri bir miktar kestim. İki kolun da ön tarafıma gelecek yeri. Ön kalıbımın da kollarını kesiyorum yine. Kol evlerini iğneleyerek birbirine yerleştiriyorum. Gösterdiğim yerden diktim ikisini de. Ön tarafımı belli etmek için bir çıt atmıştım boynuna. Şimdi diğer kalan kısımda iğneleyip dikeceğim. Şimdi kaba taslak bitti sayılır. Yakasını açacağım şimdi. Daha önce hiç yapmadığım için tamamen kafadan yapıyorum. Tam ölçüde şu an veremiyorum. Aslında dar olur sanıyordum boyun kısmı ama çok açmışım. Kapatamadım da bir daha yakalı olduğu için. V şeklinde çizdim. Boynunu kesiyorum. Gömlek gibi yaptım ama düğmeli yapmadım. Düğmeyi sadece süs olarak sonunda ekliyorum. Şimdi yakasını yapacağım. Örnek gömleğimin yakasından ölçü alıyorum. 30 santim falan geldi. Tabii ki daha büyük keseceğiz. Kumaşımı ikiye katlıyorum. Biraz daha büyütüyorum kumaşımı. Çap kesmem lazım. Düzgün olsun diye iki taraflı keseceğim.
Şimdi kestiğim yeri aynı ölçüde tela kestim bir de. Tela daha da kalıplı, sert durması için bence güzel. Yani tavsiye ederim, siz de yapın. Gösterdiğim yeri tela ütüledikten sonra diktim. Tekli tela biraz zayıf kaldığı için iki tarafına da tela yapıştırdım sonradan. Uçlarına bir çıt atıyorum. Diktikten sonra çeviriyorum. Ütüledim güzelce. Tam bir yaka görüntüsünü verdi gerçekten. Şimdi yakamı da yine ortadan ikiye katladığımda arka kısmın ortasını belirledim, işaretledim. Yakamın da orta kısmını belirlemiştim. Oradan iğneliyorum. Öne doğru eşit miktarda iğneleyeceğim şimdi. Yarım yaka istedim. Bir de düğmeli olmayacağı için değişik bir model denedim yani. Kumaşı değerlendirmek istedim. Yakam böyle görünecek aslında. De diktikten sonra temiz bir dikiş olması için uzun bir parça kestim. Onu da nasıl yapacağımı bilmiyordum. Gördüğünüz gibi çok denedim aslında nasıl yapayım diye. Şimdi kumaşıma aynı yakamın tarafında duracak şekilde düz koydum şeridimi. Yani hepsi yakanın tarafında olacak. Yaka gibi iğneliyorum yani. Bu şekilde dikiyorum. Tabii gösterdiğim yeri de diktikten sonra içe gelecek şekilde diktim. Şimdi o küçük şeridimi içe doğru katladığımda dikiş içeride kalacak, görünmeyecek. Şimdi o şeridi de iki sefer katlayıp kapatıyorum. İçeriden de çok temiz bir görüntü oluyor. İki sefer katladım. Öyle iğneliyorum. Dikişi kapatarak. Yani şeritle bluzumun boynu arasında yaka kalacak şekilde iğneliyoruz, dikiyoruz hatta.
Gördüğünüz gibi iğneledim. Böyle dikiyorum. Ön kısmına gelen yeri çok ince diktim. Arka kısmını çok temiz bir görüntü oldu. Şimdi kollarına lastik takacağım. Lastiğimi kolumun ölçüsü kadar kestim. Lastik dikimini detaylıca ayrı bir videoda anlatacağım. Şu an videosunu çekemedim onun. Gömleğim bitti. Çok güzel oldu aslında. Ama boş buldum biraz. Sadece dıştan düğme dikeceğim. Düğme ilik açmayacağım. Çok boş görünmesin diye. Gömleğim bu kadar. Yapımı yakalı gömleğim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.